Değerli arkadaşlarım, gen soru yasamanın yürütmeyi denetleme yollarından bir tanesidir. Gen soruda meclis bir bakan veya başbakanın görevini layıkıyla yerine getirmediği iddiasıyla denetiminde bulunur. Gen soru cezai sorumluluğa yol açmaz. Sadece ilgili bakanın veya hükümeti devirmek istiyorsa başbakanın siyasi sorumluluğuna mal olur. 20 milletvekili gen soru teklifinde bulunur. Yani gen soru verir. Eğer 276 milletvekili de bunu yani onaylarsa, o kararı verirse bakan görevden alınır. Eğer 276 vekil aynı teklife başbakan hakkında evet derse hükümet düşer. 20 vekilin teklifi gerekir. 276 vekilin de kabulü. Tekrar söylüyorum, sadece siyasi sorumluluğa yol açar. Gen soru 20 milletvekili tarafından verilir.